Printonami güvencesiyle Print on Demand sistemi nasıl işler? 1. Printonami.com üzerinden Custom Hub'a kolayca kayıt olursunuz. 2. Etsy ve Amazon mağazanızı sistemimize bağlarsınız. 3. Mağaza siparişleriniz sistemimize otomatik gelir. 4. Tasarımlarınızı sistemimize bir kere yüklemeniz yeterlidir. 5. Yüz binlerce ürün stoğumuzla siparişlerinizi 3 gün içinde hazırlayarak Kaliforniya'dan müşterilerinize kargolarız. Siz satışa odaklanırken tedarik ve kargo süreçlerini de biz yönetiriz. Üstelik 24 saat Türkçe destek ekibimiz de tüm süreçte yanınızda. Bu sayede Amerika'daki en kaliteli ürünlere en ucuza ulaşarak en büyük print on demand şirketlerinden biriyle çalışmanın avantajlarını yaşayın. Siz de çok kazanan diğer bayilerimiz gibi müşteri memnuniyetinizi ve karınızı zirveye taşımak için hemen iletişime geçin. Printonami.com. Siz satın, gerisini biz hallederiz.